Toprak üzerinden çok fazla gelir elde edemeyen Osmanlı Devleti vergi çeşitliliğini artırmıştı. Bu vergilerden bir tanesi de Anam vergisiydi. Anam vergisi küçükbaş hayvanların üreme zamanında alınan bir vergiydi. Vergi memurları hayvanların üreme zamanında köylere gelir, yavrulardan da vergi alırlardı. Özellikle keçi sahipleri bu vergiyle alakalı sıkıntılar yaşamaktaydı. Çünkü keçiler genellikle ikiz ve üçüz doğurmaktaydı. Ancak bir süre sonra bu keçi yavrularından bazıları yaşamını yitirmekteydi. Keçi sahipleri bunun üzerine yaşamayacağını düşündükleri keçi yavrularını alıp ya komşularının bahçesine ya da cami avlusuna bırakıp kaçarlardı. Buna keçileri kaçırmak denilirdi. Esasında keçileri kaçırmak, vergi kaçırmanın bir diğer anlamıydı. Belki de Osmanlı Devleti'nde vergilerin bu kadar çok abartılmasından dolayı keçileri kaçırmak deyimi insanların vergiler sebebiyle artık aklını yitirmesinden dolayı söylenmiş olabilirdi. Biz günümüzde keçileri kaçırmak deyimini bu şekliyle kullanıyoruz.